Aşağıdaki geometri tahtasında çeşitli boyutlarda iki dikdörtgen çiziniz. Daha sonra bu dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını cetvelle ölçünüz. Şimdi iki tane dikdörtgen çizelim. Bakın çiziyorum buradan bir tane dikdörtgen. Kaç birim olsun? 4 birim olsun mu? 3 birim olsun? Hadi 1, 2, 3 birim olsun. Aşağı doğru kaç birim yapalım? 2 birim olsun. 1, 2. Şöyle bir dikdörtgen çiziverdim. Diyorum ki bunların her biri 1 birim olacağı için 1 birim, 1 birim, 1 birim. Toplamda 3 birim oldu. 1 birim burası, 1 birim burası, toplamda 2 birim oldu. Bazı zaten diyor ki daha sonra bu dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayın. 3 birim, 2 birim. Hemen şunun çevresini hesaplıyorum. Çevre diyorum, belirtiyorum. Sonra diyorum ki 3 artı 2 çarpı 2. 3 ile 2'yi toplarsam 5. 5 çarpı 2'den de 10'u elde ettim. Yani sonucum burada 10 birim olacak diyeceğim. Ya da 10 santim diyeceğim. Fark etmez. Çünkü ben bunu ne yapıyorum? Cetvelle ölçtüğüm için arkadaşlar bunları santim santim diyebiliriz. Birim de demeyelim de santim desek daha güzel olacaktır. Tamam mı? Peki diğerine bakalım. Diğerini de oluşturalım arkadaşlar. Biraz daha uzun çizsek mi? Hadi biraz daha uzun çizelim. 1, 2, 3, 4 birime. 1 birim olsun şurası. Şurası da 4 birim. Burası da 1 birim olsun. Sonra sayıyorum. Kaç? 1, 2, 3, 4. Burası 4 santimetre olsun. Burası da 1 santimetre olsun. Topluyorum. Buranın çevresi için şöyle diyebiliriz. Çevre 4 artı 1 çarpı 2. 5 çarpı 2'den elde edeceğim sayı 10'dur diyeceğim. Aşağıdaki noktalı kağıda çeşitli boyutlarda iki dikdörtgen çiziniz. Daha sonra bu dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını cetvelle ölçünüz. Haydi oluşturalım. Şimdi şuradan 2 santimlik bir şey yazsak. Şöyle 2'ye 2 santimlik. Burası da 6 santimlik ölçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle çizdim. Okey. Dur geri alayım biraz. Okey. Şimdi diyorum ki ben burayı ölçtüğümde burası 2 santimetre. <laughs> Çok yamuk çizdim. Burası 2 santimetre. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 santimetre. 2 santimetreyi 6 santimetre olarak buldum. Bana çevreyi hesaplattırıyorsa burası 2 ise arkadaşlar burası da 2 santimetre. Burası kaç santimetre? 6 santimetre. Bunların hepsini topluyorum. 2 artı 2 artı 6 artı 6. Buradan kaç gelecektir? 12. Buradan da 4 geldi. 16 oldu mu? Oldu. 16 santimetre diye hesaplayabilirim. Bir tane de büyük çizelim mi? Hadi bir tane de büyük çizelim. Şuradan başlasak. Şöyle bir şey çizdim. Buradan da kaç santim? 3, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir şey çizelim hadi bakalım.
Sonra bunları metreyle ölçersem 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5 santimetre olsun. Burası da 3 santimetre olsun. Sonra bunların hepsini topladığımda karşılıklı oldukları için arkadaşlar, eşit oldukları için burası da 3 santimetre, burası da 5 santimetre. Sonra topluyorum. 5 artı 5 artı 3 artı 3 eşittir 16 santimetre şeklinde ifade edebilirim. Aşağıda örüntü blokları ile çeşitli boyutlarda dikdörtgenler elde edilmiştir. Bu dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını cetvelle ölçünüz. Tamam. Bir tane örüntü var burada. Şimdi şurasını 2 santim olarak alsak. Burası 1 santimetre, 1 santimetre deyip 2 santimetre olarak alsak burayı. Sonra bu dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını cetvelle ölçünüz. Tamam. Burada bir dikdörtgenler oluşmuş. Şimdi arkadaşlar şurayı da şuranın tamamında 5 santimetre olarak alsak. Şimdi ölçümü yaptığımda 2 santimetreye 5 santimetre deyip, çünkü burayı ölçtüğümde burası da 2 santimetre, burası da 5 santimetre. 2 artı 5 artı 2 artı 5 dedim. Çevreyi hesapladım. Çevremiz buradan başlamış olsak şöyle bir çevre oluşur. Buradan da 14 santimetre olur. Şimdi buraya baktığımızda bunlar zaten birbirlerine, yani boyutlara baktığımızda şuranın uzunluğu da yine 2 santimetre. Buraya baktığımızda burası bu sefer arkadaşlar bu yok. Şurası var. Burası da şöyle düşünün. 2 santimetre. Burası da 6 santimetre oluyor tamamı. 6 santimetre. 2 santimetre 6 santimetre. Şurayı hesapladığımda 2 artı 2 artı 6 artı 6. Buradan da kaç olacaktır? 12. 16 santimetre deyip cevabı yazabilirim. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Aşağıda kareli zeminde verilen defter kapağının alanını hesaplayınız. Defterinizin uzunluğunu ölçerken hangi standart ölçme birimlerini kullanırsınız? Öncelikle ben şu defterin alanını bulayım. Bir birime bir birim demiş. Hem yatayda bir birim hem dikeyde bir birim. Sayıyorum o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. He, bunun yatayı 6 birimmiş. Dikeyine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. O zaman burası 7 birim. O zaman ben alan hesaplamak istiyorsam buranın tümünü almam gerekiyor. Yani tümünü hesaplayacağım ya. O zaman diyorum ki buradaki kenar uzunlukla buradaki kenar uzunluğu çarpmam lazım. Yani 6 çarpı 7'den 42 birim kare olur diyeceğim. Birim kare. Okey mi? Alanını ölçtük. Şimdi defterinizin uzunluğunu ölçerken hangi standart ölçme birimlerini kullanırsınız? <clears throat> Kullanır mıyız? Kullanırız. Santimetreyi kullanırız. Niye? Küçük ölçüm birimi çünkü. Santimetre.
metre deriz. Değil mi? Sadece uzunluk ölçerek bir cismin kapladığı alan belirlenebilir mi? Hayır. Uzunluk ölçeceğim ama <coughs> mesela ben bunun uzunluğunun 6 birim olduğunu söyledim. Bunun da 5 birim olduğunu söyledim. Nasıl alan bulacağım? Alan bulmak istiyorsak çarpma işlemini de kullanmak gerekiyor. O yüzden yeterli mi? Hayır, yeterli değil diyeceğim. Alanı ölçerken neden yalnızca uzunluk kullanılmaz? Çünkü alan, hemen şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Hemen şurayı alayım. Benim biraz yazım çirkin olduğu için çirkin yazıdan anlamayabilirsiniz diye. Şöyle direkt şöyle ifade edebiliriz. Deriz ki alan bir yüzeyin kapladığı yerin büyüklüğünü ifade eder. Yalnızca uzunluk kullanılırsa sadece çizgisel bir değer elde edilir. Yani ben uzunlukla sadece çizgisel bir uzunluğu bulurum. Tamam mı? Ama alan yüzeyi kaplıyor arkadaşlar. Okey. Bir birim kare neyi ifade eder? Bir birim kare kenar uzunluğu bir birim olan bir karenin alanını ifade eder. Hemen şöyle yapabiliriz. Bir birim kare bir kenar uzunluğu bir kenar uzunluğu bir birim olan bir birim olan karenin alanını ifade eder. İfade eder diyebiliriz. Yani demek istiyoruz ki şu şimdi bir tane kare var. Bak bu kare <laughs> nereden aldım kare olduğunu? Çünkü her bir kenar uzunluğu eşit. Bir birim kare demek bunun alanı 1 ile 1'i çarparak birim kare elde ediyoruz. Niye birim kare diyoruz? Çünkü sen 1 ile 1'i çarpıyorsun da birimle birimi de çarpıyorsun. Yani birimle birimi çarparsan iki tane çarpılmış birim olur. O da şöyle düşün mesela. Birim çarpı birim olur bu da. Çarpıyorsun çünkü. Bu da aslında birim kareye dönüşür. Birim kare. Okey mi? Ya da birim kare şeklinde de ifade edebilirsiniz. O yüzden kare ifade ediyoruz. <coughs> Alanı ölçerken kaç boyut dikkate alınır? Arkadaşlar alanı ölçerken iki boyuta dikkat etmemiz yeterli olacaktır. Tamam mı? Hemen yazalım. Alan ölçümünde görünmüyor değil mi? Şuraya yazayım. Alan ölçümünde iki boyut diyebiliriz. İki boyut geçerli diyelim. İki boyut dikkate alınır.
Sonra iki boyutlu bir yüzeyin kapladığı büyüklüktür. Çünkü iki boyutlu alanı kapladığı için. Yani iki boyutlu alanı kapladığı için. Bakayım bir. Tamam. Tam sığdı galiba. Okey, bu şekilde ifade edebiliriz.